Geçtiğimiz günlerde Elazığ Belediyesi Meclis Üyesi, Elazığ Cem Kültür Vakfı Başkanı ve Alevi Dedesi Cafer Yeşil'in park halindeki aracına iki el ateş edilmişti. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Cafer Yeşil'e destek ziyaretinde bulundu. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Yıldızbağları Cemevi'ne giderek saldırıyı normal bir asayiş olayı olarak değerlendirmenin doğru olmayacağını söyledi.
Geçtiğimiz günlerde çok üzüntü verici bir olayla karşılaştık. Ee, Yıldızbağları Cemevi dedemiz ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Elazığ Belediye Meclis Üyesi Cafer Yeşil'in e, aracına evinin önünde silahlı bir saldırı oldu. Tabii bu normal bir asayiş olarak değerlendirmek çok doğru değil.
Erol, yapılan saldırının Elazığ Valiliği ve Emniyet Müdürlüğü'nün detaylı çalışmalarıyla faillerini bulmaya yönelik çalışmalarını sürdürmeye devam ettiğini belirtti.
Ama arkasından Elazığ Valiliği ve Emniyet Müdürlüğü'nün konuyla detaylı şekilde ilgilenmesi, failleri ortaya çıkarmasıyla ilgili çalışmaları da bizi bir anlamda da sevindirdi. Olay adli yargıya intikal etti. Adli yargı ve emniyet teşkilatları konunun her boyutuyla inceleyerek, yani bunun altında bir siyasi kasıt mı var? Herhangi bir dedenin buradaki e, görev anlayışıyla, işte cemevindeki yaklaşımıyla kaynaklanan bir sorundan kaynaklı mı, bir kasıta dayalı bir eylem mi var? Bunları araştırıyor.
C H P Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ Cem Kültür Vakfı Başkanı ve Alevi Dedesi Cafer Yeşil'e yapılan saldırıyı şiddetle kınadığını söyleyerek konunun takipçisi olacaklarını dile getirdi.
Böyle bir saldırıyı asla kabul etmiyoruz ve şiddetle kınıyoruz. Herkes haddini bilsin, herkes haddini bilsin. İnsanları korkutarak, insanları böyle baskı altına alarak bu insanlık dışı eylemlerle ve saldırılarla kimse kimseyi yıldıramaz, kimse kimseyi korkutamaz. Ama bu olayın üzerine gideceğiz. Yani yapanların yanına kar kalmayacak. Bu olayı mutlaka çözeceğiz ve çözüme kavuşturacağız. Hiç kimseyi de töhmet altında tutmadan gerçek failler kimse bunların çıkması için uğraş vereceğiz. Takipçisiyiz, buradayız. Bizim olduğumuz yerde haksızlığa ve adaletsizliğe asla müsaade etmeyiz diyorum.